Lantern T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Chivalry iki oynuyoruz arkadaşlar. Sadece denemelik oynayacağım bu oyunu arkadaşlar. Ee, güzel bir oyun. Ee, yani Mount Blade, e, Warband'a, Bannerlord'a benziyor tarzı arkadaşlar oyunun. E, multiplayer arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz güzel bir oyun. Ee, sadece bir kere oynadım, e, denedim. O kadar arkadaşlar şimdiye kadar. Rankım da dört oldu şu an için. Her neyse şimdi denemedik. E, videoda çekmek istediğim için e, videoda da göstereceğim arkadaşlar. E, arena yapalım. Hatta üç ve üçlük bir arena mı yapsak? Aynen üç ve üçlük bir arena yapalım. Hadi bakalım. Daha yeni oynuyorum tabii bu oyunu. Yeni başladığım için. E, yani çok da ölebilirim. <laughs> Ya da iyi de oynayabilirim. Yani bir kere bir el iyi oynadım ama sonraki eller biraz çuvalladım. Tabii. Bir de şey, ağır silah kullandığımız için, yani çift elli bir silah kullandığımız için, e, o yüzden de yani vurmakta biraz ağır kalıyor yani karşı rakibi hasar verme konusunda. Bakalım bir siz de görün oynarken beni. Kötü oynarsam yapacak bir şey yok. <laughs> Çünkü yeni başladım sonuç olarak. İyi oynarsam ama inşallah iyi oynarız bakalım. Neye bok yiyeceğiz göreceğiz. Kaç kilo alacağız bakalım. Şimdi yani bununla kullanayım abi. Resul, tamam. Devam edelim. Hadi bakalım başlıyoruz. üç ve üç atıyoruz. Hadi bakalım. Hop. Onun iki. Anasını satayım, işlemiyor mu sana bu ba? Sakin hocam, sakin. Uuu. Ananın nikahı kırıldı bak şeyin. Oho. Ağzımıza sıçtı vallahi bu bir denen kimse. Hadi oğlum be, al lan şunu. Oho, üç ve tek kalmış adam, tabi ölür. Evet, kötü bir başlangıç yaptık. Bakalım bu sefer alacağız mı? Ya bu elimdeki silahı pek beğenmedim ya. Keşke bunu almasaydım. Ah, bir de zıplıyor. Ananın iki, iki kişi birden dalıyor. Abi durun lan, sakin lan. Oho, ikiye tek atıyorlar bana. Olmaz ki bu ya. Yine onlar kazandı. Kötü bir başlangıç yaptık. Hadi bakalım bu sefer alırız inşallah. Bir kill alayım lan. Ananın nikahı.
Of, vurdum. Hadi oğlum. Oho. İki kere vurdum adamı, yaraladım adamı ama yine öldük. Yine kaybettik o. Bizim takım hep güçsüz çıktı ya. Hemen ölüyor bizimkiler.
Three, two, one, fight!
Of, bir tane geçirdim. Bira. Hep de birla yapıyorum. <laughs> Anasını satayım. Bak mı oluyor ne oluyorsa abi. Aha öldü salak bir sonunda. Hadi Allah tazik, sonunda kilimi aldım. Gel gel, iki versus tek. Oo. Hadi oğlum. <laughs> Tek teke tek atıyoruz. O da korkuyor şimdi. Tedbirli oynuyor. Ağzına sıçtı bizim abi. Belliydi böyle olacağı. Ha bir de bug mı oluyor ne oluyorsa saçma sapan şey oluyor, ondan da ölüyorum ya.
Match point, Agatha.
Bu ne lan? Vay arkadaş. Kalkan oluşturdu kendine. Oo. Oo abi bu nasıl bir şey lan böyle, korunamıyorum. Allah Allah. Bu nasıl bir silahsa abi, korunamıyorsun ya. Kaybettik. Maalesef ki kötü bir başlangıç yaptık. Yapacak bir şey yok. Yeni oynuyorum sonuçta. Normal bu kadar kötü olmamız. Hadi bakalım bir el daha atalım şimdi, tam olsun. Ama bu sefer üç ve üç atmayacağım tabi. Bir çıkalım buradan. Ana menüye bir gelelim. Bu sefer farklı bir modla girelim. Bu sefer şöyle beginner mod falan yapalım. Bakalım bir nasılmış. Hiç denemedim beginner mod falan filan. Bakalım bir bu nasılmış acaba. Sadece ben şimdi arenayı oynadım. Arena kısmı oynadım. bir versus bir attım. üç versus üç attım. Bir de o kadar. Oyunda yani şu ana kadar yaptım bu yani. Başka bir şey yok. Bakalım bir beginner mod kısımlarına falan filan nasılmış. Hiç tutorial'ını falan da oynamadım hatta oyunun arkadaşlar. Öğretici modunu da oynamadım yani. Direkt zaten bildiğimiz vurdulu kırdılı bir şey olduğu için yani gerek duymadım oynamaya onunla öğretici modunu pek. Zaten tuşları belli. Yani tuşları belli olduğu için çok da şey yapmanın bir anlamı yok. Yani öğretici moda çok da bakmanın. Bu nasıl bir şeymiş acaba? Bakalım. Ha, spawn olacağız sekiz saniye sonra bak. Hadi bakalım. Biraz da bunu deneyelim. Öyle bir video olsun işte. Can sıkıntısı yani stres atmak için çok güzel bir oyun gerçekten de arkadaşlar. Zevkli bir oyun. Ah başladık, hadi bakalım. Ya şu elimdeki silahı pek sevmedim ama neyse. Hah gel gel şunu dövelim daha. Gel lan buraya şerefsiz.
Of. O ne lan? Aşağı uçtu adam, bir koydum, tövbe station. Hadi oğlum. Niye fazla hızlı koşmuyor lan bu? Neyse. Aha şurada adamlar var bir tane. Bir tane. Aha öldürdüler bile ben gelene kadar. Ee, başka nerede adam? Aha orada var adamlar. Ne yapıyor lan bu mallar? Mallar ne yapıyorsunuz? Of. Of, ağızlarına sıçtım vallahi, bıraktım. Ha bak şu silahı alayım ben ya, bu silah. Ne oluyor lan, arkamdan biri geldi sandım. Ananın nikahı. Ulan tam vuracaktım. Ulan ben vuracaktım, Allah kahretsin sen. Uf, kafa gitti. Kafa gitti. Na na na. Fena aldım kafasını ya. Gel gel gel, senin de ağzına sıçam tam olsun. Gel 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 hocam gel. Oo, ordu geliyor yalnız, sıçtık. Uf be, hepsini tek tabanca. Bak burada çok iyi oynuyorum ha. Burada çok iyi oynuyorum. Nedense üç versus üçte kötü oynadık ya. Buradaki adamlar mı güçsüz?
They have abducted half of the village.
Ben anlamadım gitti. Beginner mod sonuçta, gerçi ondan dolayı da olabilir de. Şimdi daha kolay ölüyor bunlar. Uf, arkadan bir de vurunca çok güzel vuruluyor be. Ağzına uf, denize uçtu adam. Gel gel. Senin ananın nikahı. Ananın nikahı. Dur dur dur. Arkadan mı vuracaksın? Ananın be, çok iyi gittim ama. Arkamdakini öldürdüm ama öndekini de öldürecektim az daha. Artık şeyim, gücüm yetmedi ona. Süper oynuyorum burada bak. Hah başladık. Hadi bismillah. La la la, ordumuzla geliyoruz. Lan vallahi Mount Blade havası geldi, verdi oyun bana. Zevkli oyunmuş gerçekten. Bir deneyeyim dedim valla. Zevk aldım yani oyunda. Aha bu düşman mı? Yo. Bizden bu. Ha şuradaymış lan. Görmedik düşmanı anasını satayım. Nereye gidiyor lan bu mal? Mal oğlu mala bak sen. Aldı başını gidiyor. Diğerleri de geldi oraya. Hocam bir çekilin, ben yol bana açın, ben ağızlarını sıçarım. Ulan kendi adamlarıma vuruyorum bak.
We have failed to protect the village. Fall back to the tower. Masons, this tower is our only remaining bulwark.
Savunun diyor bak.
Defend it.
Daha demin beni gebertirken iyiydi şerefsiz, intikamımı aldım bak. Burada kimse yok mu başka? Kaleyi mi savunun diyor lan. Allah Allah.
Bu bizim kale mi la? Kule mi? Ne kalesi? Kule o. Allah kahretsin. Lan sen bana kimsin lan? Artist. Ananın nikahı. Uuu kaç. Ananın nikahı lan. Herkes bana dalıyor lan. Dur. Abi yani altı yedi kişi etrafımı çevrelediler. Çember yaptılar. Ağzıma sıçtılar la. Yani ananın nikahı lan. Lan ne oluyor dedim be. Ödümü patlattınız. Ben de arkamdan düşman dalıyor dedim. Tam spawn oldu. Vallahi enteresan şeyler yaşıyoruz. Hoppala. Nerede lan o şerefsizler? Lan şerefsizler. Ulan şerefsizler. Uf böyle ağzına sıçarım adamı. Öyle ağzına sıçarım adamın ananın nikahı. Uf şu kimse var ya ağzımıza Dudu, Dude doksan dört diye biri fena sıçtı ağzımıza. Uf adamın kolu gitmiş la. <laughs> Tek kolla oynuyor. Hadi bakalım. Demet takalım. Çekil hocam çekil çekil. Nerede o? Nerede o? Versene sen şu tırpanı. Ağzına sıçtarım. Ağzınıza sıçtık. Lan dur çekil. Lan tam öldürecektim. Gel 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 gel. Uf kafa gitti. Ananın nikahı. Abi kaç kişi dalıyorlar ya. Alvin öldürdü bu sefer de bizi. Hadi bakalım. Devam ke. Gel gel. Ağzına sıçarlar böyle adamın işte. Şunu al abi. Şu çok güzel vuruyor. Gel gel. Vay bu sağlam çıktı. Ah böyle yer, boku yersin. Ah ne oldu lan, ağzınıza sıçtım. Onanın nikahı abi, kaç kişi dalıyor bize ya, ben daha ne yapayım. Yardıma gelen yok ya.
Bu arada bandajımız varmış bak, onu hiç kullanmıyoruz da. Gel bakalım. Of. Ananın nikahı, bu fena vuruyorlar. Of, bu da gitti. Bak iki arkadaşın gitti. Kaldık baş başa. Kaldık baş başa. Ulan tam vuracaktım, önüme geçtiler ya. Çok fena yaralandım. Bu ne lan, bu atıyor bildiğin. Bandajı niye atıyor ki bu? Of güzel, bu da gitti. Fena yaralıyım hocam. Fena yaralıyım. Of. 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 Ağzınıza sıçarlar. Hadi yallah sen de git aradan çekil. Onanın nikahı, aman arkadaşın da ağzına sıçtı, benim de ağzıma sıçtı ya. Top gibi gittik ikimiz birden. İki dakika kaldı. Hadi bakalım Demet akalım. Kuleyi savunmamız lazım. Hop. İkiz dingiller. Ulan. Lan tam vuracağım hemen öldürüyorsunuz lan. Bir dur. Öl lan artık. Öldün çık. Uf, nasıl vurdum lan öyle. Ağzına sıçtım valla. Gel gel. Ulan. Dur dur dur. Hop. Hocam dur lan, çekil lan. Oğlum çekil dediysek çekil lan. Çekil lan. Of. Ağzınıza sıçarlar. Öldün çık. Dur hocam dur. Aa o da ölmüş. Mal oğlum al. Gel gel. Oo, Allah cezanı. Çok fena geçirdi lan şerefsiz. Dur oğlum dur. Ağzını sıçarlar böyle. Bana geçirsen ben de sana geçiririm oğlum. Gel gel. Nereye kaçıyorsun? Ağzınıza sıçarlar. Bak bak anam arkadan <laughs> vurmaya çalışıyormuş. Kaldı elli iki saniye kaldı. Çekilin hocam. Of şunu alayım abi. Ağzına sıçarlar adamın.
O ne lan? Göremedim. Öldürdüm ha, öldürdüm. Güzel. Ulan. Neyse öldürdüler de. Ulan bir vuruşluk canım kaldı. Çok fena yaralıyım. Çok fena yaralıyım oğlum. Ya Allah kahretsin ha, öldüm. Mal oğlum mallar. Gel lan gel. Gel Allah cezanı. Of ben öldürdüm ha. Benim de ağzıma sıçtın hocam ya. Güzel, kazanan biz olduk. Süperiz be. Güzel bir başlangıç yaptık burada.
Those pompy Sargathians were no match for the might of our druid warlord.
Beginner bot'ta güzel bir başlangıç yaptık. Kazandık. Hepsinin ağzına sıçtık valla. Güzel savaştı. Güzel oyundu. Bu oyunda böyleymiş demek ki, öğrenmiş, sizlerle görmüş olduk. Tamam, sıradaki maça geçmenin bir anlamı yok. Exit diyelim, çıkalım. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.